Herkese yeniden merhaba. Bu videoda organik maddelere devam ediyoruz ve sıradaki konu nükleik asitler. Bu konuyu evet şu an TYT adı altında anlatıyorum ama bu konu aynı zamanda AYT'de de anlatılıyor. Yani ben AYT konularına geldiğimde 12. sınıf kısmında burayı tekrar anlatacağım. Ama tabii benim orada yaptığım anlatım buradakine göre daha ayrıntılı olacak. Bilginiz olsun. Şimdi nükleik asit ne demektir? Çekirdeğin, yani hücredeki bulunan çekirdek bölgesine nükleus adı veriliyor. Ve dolayısıyla nükleus çekirdek demek, nükleik asit de çekirdek asidi anlamına geliyor. Bunun keşfi ilk yapıldığı zaman, yani ilk keşfedildiğinde çekirdek içerisinde asit özelliğinde olan bir madde olarak keşfediliyor. Tabii çekirdek içerisinde asit özelliğinde bulunduğu için de buna nükleik asit adı veriliyor. Daha sonradan yapılan incelemelerle aslında sadece çekirdekte olmadığı anlaşılsa da ismini değiştirmiyorlar. Nükleik asit olarak kalıyor. Ne işe yarıyor? Bunlar hücredeki hayatsal olayların gerçekleşmesini sağlayan moleküller. Tabii aynı zamanda da canlılara ait olan genetik özelliklerinde nesilden nesile aktarımını sağlıyorlar. Ve iki farklı nükleik asit var. Bunlar DNA ve rna. Her ikisini de birazdan ayrıntılı olarak göreceğiz. Bütün canlılarda mutlaka nükleik asit bulunuyor. Canlıların çok büyük bir kısmında, yani neredeyse tamamında diyebiliriz, DNA ve rna bir arada bulunur. Bir tek virüslerde ikisinden bir tanesi bulunuyor ama zaten virüslerde canlı olarak kabul edilmiyorlar. O yüzden bütün canlılarda DNA, rna bir aradadır ama virüslerde ikisinden biri ya DNA ya da sadece rna vardır. Şimdi nükleik asitlerin yapısına geçmeden önce nükleik asitlerin yapı birimine bakmamız lazım. Yani bir nükleik asitin yapısındaki en küçük, yani onun özelliğini gösterebilen en küçük parçası nükleotittir ve bir nükleotitin yapısına baktığımızda 3 kısımdan oluştuğunu görüyoruz. Bunlar organik baz, pentoz şekeri ve fosforik asit. Şimdi burada bulunan azotlu organik baz dediğimiz iki çeşittir. Bunlar pürin ve pirimidin bazları. Pürinler adenin ve guaninken, pirimidinler timin, sitozin ve urasil. S yerine C de kullanabilirsiniz. Yani azotlu organik bazları pürin ve pirimidin diye iki gruba ayırıyoruz. Pürinler adenin ve guanin, pirimidinler ise timin, sitozin ve urasil. Şeker dediğimiz şey bir pentozdur. Pentoz dediğimiz 5 karbonlu karbonhidratlar, monosakkaritlerin 5 karbonlu olanları ve bu da iki çeşittir. Bu da riboz ve Deoksiriboz. Ya riboz bulunuyor ya da deoksiriboz bulunuyor. Ve fosfat diye genellediğim şey ise P olarak gösteriyoruz. Aslında bu H3PO4 dediğimiz fosforik asit. Yani aslında doğru isimlendirme fosforik asit ama kısaca fosfat da diyebilirsiniz. Şimdi azotlu organik baz ve şekerlere biraz daha ayrıntılı bakacağız. Şimdi organik bazlar ya da azotlu organik bazlar, bunlar yapılarında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunduran organik maddelerdir. Küçük organik maddeler ve bunlar pürin ve pirimidin diye ikiye ayrılıyor. Niye bu şekilde bir ayrım var? Şimdi şu gördüğünüz görüntülere açık formül denir. Bunlar biyoloji için çok önemli değil. Yani açık formül nedir gibi bir soru yok. Bu zaten kimyada açık formül, kapalı formül orada öğretilen şeyler. Ben sadece terim olarak kullanıyorum burada. Yani şu görüntüleri asla ezbere bilmenize kesinlikle gerek yoktur. Sadece daha iyi anlayabilmeniz açısından bunu gösteriyorum. Şimdi baktığınız zaman bakın adenin ve guanin gördüğünüz gibi iki parçalı iken sitozin, timin ve urasil gördüğünüz gibi tek yuvarlaktan oluşuyor. İşte bu şekilde iki parçalı olduğunda biz bunlara pürin diyoruz. Yani pürinler çift halkaya sahipler. Şurada gördüğünüz gibi tek olduğunda ise buna pirimidin diyoruz. Ve gördüğünüz gibi pirimidinler tek halkaya sahipler. Adenin ve guanin çift halkalı iken sitozin, timin ve urasil ise tek halkalı azotlu organik bazlar oluyor. Pentoz şekerine geldiğimizde ise pentozlar 5 karbonlu monosakkaritlerdir ve bazı nükleotitlerde deoksiriboz, bazı nükleotitlerde ise riboz bulunuyor. Şimdi birazdan zaten hangisinde ne var onu göreceğiz. Bunun dışında bir de fosfat var dedik. O aslında fosfat değil, fosforik asittir. Ama biz kısaca fosfat deyip geçiyoruz. Şimdi bir de nükleotitin yapısında bulunan bir bağlara bakalım. Şu azotlu organik baz olsun. Şu pentoz şekeri olsun. Şu da fosforik asit. Şimdi buradaki azotlu organik baz ile pentoz şekerini birbirine bağlayan bağ glikozit bağı diyoruz. Karbonhidratların yapı birimlerini birbirine bağlayan bağın adıydı bu. Pentoz ile fosfatı bağlayana ise fosfoester bağı diyoruz ki bazı kitaplarda siz sadece ester bağı olarak da duyabilirsiniz. Aynı şey olarak düşünebiliriz. Bağlar önemlidir. Şekil verilir ve ok çıkarılıp bu hangi bağdır gibisinden sorulabilir ya da bu sadece bir soruda şık olarak, sözel olarak da ifade edilebilir. Şimdi buradaki bunun tamamına nükleotit adını veriyoruz. Ama eğer Şurayı sorarsa bize, yani sadece azotlu organik baz ve pentoz, bu ikisinin birleşmesiyle oluşan, yani şura yok, burası olmadan sorulursa o zaman bunun adı nükleozit olmuş oluyor. Bu da nükleozit yapısını oluşturacak. O yüzden sorularda lütfen dikkat edin. Nükleozit mi diyor yoksa nükleotit mi? Karıştırmayın. Hızlı okurken fark etmeyebilirsiniz. Lütfen buna önem verin. Şimdi gelelim nükleik asit çeşitlerine. İki çeşit nükleik asit var. Bunlar DNA yani deoksiribonükleikasit ve birazdan anlatacağım RNA yani ribonükleik asit. DNA dediğimiz şey bizim temel nükleik asitimizdir. Bu temel nükleik asitimiz yani hücremiz içerisindeki bütün denetimlerden sorumlu ve genetik özelliklerin nesilden nesile de aktarımını sağlayan bir molekül oluyor. Yani esas yönetim burası olmuş oluyor. DNA hücrede nerelerde bulunabilir? Şimdi prokaryot ve ökaryotlarda DNA'nın bulunduğu yerler değişebilmekte. Prokaryotlar zaten hücre ünitesine de gelmemize az kaldı. Orada da göreceğiz ki ortak özelliklerde çok kısa bahsetmiştik. Genetik maddesi çekirdek içerisinde olmayan ve ribozom hariç organelleri bulunmayan hücre demekti. Yani prokaryot hücrelerde genetik madde çekirdekte değil, sitoplazmada, zaten bu tanımında vardı. O yüzden prokaryotlarda bu sitoplazmada bulunacak. Ökaryotlara geldiğimde ise ökaryotlarda DNA'yı taşıyan özel bir hücresel yapı var ki bunun adı çekirdek. Çekirdekte bulunacak. Ama bunun dışında mitokondri ve kloroplast organellerinin de gene içerisinde kendilerine ait DNA molekülleri de bulunacak. Şimdi bu DNA'nın nükleotitlerine gelecek olursak bu nükleotitlerde azotlu organik baz ve pentoz bakımından farklılıklar göreceğiz. Azotlu organik bazı adenin, guanin, sitozin ve timin. Yani kim yok burada? Urasil yok. Asla bir nükleotitte urasil görüyorsam o nükleotit kesinlikle DNA'ya ait bir nükleotit olamaz. Organik baz olarak baktığımda ise deoksiriboz görüyorum. Yani yapıda hiçbir şekilde riboz yok. Urasil ve riboz DNA'da asla bulunmuyor. Bir de tabii ki her nükleotitte bir tane de fosforik asit bulunacak. Şimdi şurada yazılanları şekil üzerinde anlatacağım için diğer sayfaya geçeceğim. Siz buradan bakabilirsiniz. Şimdi bir DNA molekülüne baktığımız zaman DNA molekülünün iki tane iplikten oluşan sarmal bir yapı gösterdiğini görüyoruz. İki iplik nasıl oluşuyor? Öncelikle her iplik kendi içerisinde bir polinükleotit dediğimiz yapıyı oluşturuyor.
Ardından iki polinükleotit karşılıklı bağlandığı zaman da DNA dediğimiz yapı oluşuyor. Şimdi buradaki polinükleotit nasıl oluşacak? Şimdi şu bir nükleotit, şurası bir nükleotit gibi. Şimdi buradaki şu maviyle çizmeye çalıştıklarım ne yaptı? Yukarıdaki nükleotit ile aşağıdaki nükleotiti birbirine bağladı. Dolayısıyla da bu bağlanma nedeniyle burada bir zincir oldu. Tek başına çok sayıda nükleotitin üst üste dizilmesiyle oluşan bir zincir. Bu bağ benim için fosfodiester bağı. Diester oldu. Fosfoesterle karıştırmamalısınız. Çünkü fosfoester aynı nükleotidin pentoz şekeriyle fosfatı arasında olurken fosfodiester iki farklı nükleotit arasında oluşan bağ olmuş oluyor ve bu şekilde fosfodiester bağıyla bir polinükleotit zinciri oluşuyor. Sonra iki polinükleotit zinciri karşılıklı bağlanıyor. Buradaki bağlantı da azotlu organik bazlar aracılığıyla oluyor. Her azotlu organik baz öyle kafasına göre bağlanamıyor. Her zaman adenin ile timin bağlantı kuruyor. Guanin ile de sitozin bağlantı kuruyor. Ve buradaki bağlantıyı sağlayan bağın adıysa hidrojen bağı. Buradaki adenin, timin, guanin ve sitozinin kimyasal yapısı aralarında hidrojen bağının oluşmasını sağlıyor. Adenin ve timinin kimyasal bağı iki tane hidrojen bağını, guanin ve sitozinin kimyasal yapısı ise 3 tane hidrojen bağının oluşumunu sağlıyor. O yüzden guanin ve sitozin arasında üçlü, adenin ve timin arasında ise iki tane hidrojen bağı oluşuyor. Buradaki pembe çizgilerin her biri bir hidrojen bağını oluşturacak. Bir DNA molekülünün guanin ve sitozin oranı ne kadar yüksekse DNA o kadar sağlamdır. Çünkü bunların arasındaki bağ 3 tane. 3 tane hidrojen bağı var. Sayılarının fazla olması hidrojen bağ sayısının daha fazla olmasını, dolayısıyla da DNA'nın parçalanmasını da zorlaştıran bir yapıya sahip. Şimdi gelelim DNA'nın kendini eşlemesine. DNA kendini hücre bölünmesinin başlangıcında eşler. Neden eşliyor? Çünkü yeni oluşacak olan hücrelere eşit miktarda DNA verebilmek adına hücre bölünmesi başlamadan önce bir eşleme yapıyor. Bu eşlemeye yarı korunumlu eşleme diyoruz. Bunun ayrıntısını AYT'de çok ayrıntılı bir şekilde zaten görülecek. Yarı korunumlu eşleme şudur. Şimdi şu bir DNA molekülü olsun. Bu DNA molekülünün aynısı bir tane daha üretilecek. Bu üretim yapılırken asla bunun aynısı mı diye baka baka yapılmıyor. DNA molekülü alttan çözülmeye başlandı. Yani şu iki iplik birbirinden ayrılıyor ve her iki ipliğin karşısına yeni zincir üretiliyor.
Bu şekilde iplikler birbirinden ayrılınca bakın bir iplik mavi, bir iplik kırmızı oldu. Şuradaki mavi iplikler eski DNA'ya ait, kırmızı iplikler ise yeni DNA'ya ait. Yani yeni oluşturulmuş polinükleotit zincirleri. O yüzden yeni oluşan DNA'nın bir ipliği eski, bir ipliği yeni olduğu için biz buna yarı korunumlu eşlenme diyoruz. DNA'nın kendini eşlemesi olayına ise replikasyon adını veriyoruz. Ve tabii ki replikasyon gerçekleşirken burada çok karmaşık ve çok uzun süren olaylar gerçekleşiyor. Ama bunların ayrıntısı da gene AYT konusu olduğu için burada buna değinmeyeceğiz. AYT olarak anlattığımda orada daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi gelelim ribonükleik asite. Ribonükleik asit de RNA'dır. RNA DNA'nın yardımcısıdır. DNA çok büyük bir moleküldür. Bu yüzden bulunduğu noktadan gidip de denetleme işlemini tek başına yapamaz. İşte o yüzden kendisine RNA adını verdiğimiz bir madde üretir. Yani RNA molekülü kendini eşlemiyor, DNA tarafından üretiliyor. DNA'nın RNA molekülünü üretmesine ise transkripsiyon ismi verilecek. Bu transkripsiyon ile 3 çeşit RNA var. Bütün RNA çeşitleri üretilebiliyor. Ve DNA molekülü transkripsiyon ile ürettiği RNA'ları kullanarak protein sentezi yaptırıyor ve ürettiği proteinlerle de hücrenin denetimi sağlanıyor. Yani aslında emirler DNA'dan geliyor. RNA tamamen iş gören orada. Protein de RNA'nın aktivitesi sonucu oluşturulmuş olan bir organik madde olacak ve o da vücuttaki görevini yerine getirecek. Şimdi RNA nerelerde bulunur dersek, prokaryot ve ökaryotlarda farklı yerlerde bulunacak. Prokaryotlarda zaten çok büyük bir yapı yok. Bir çekirdek falan söz konusu değil. Sadece bir sitoplazma bir de hücre zarı var. Dolayısıyla prokaryotlarda sadece sitoplazmada bulunuyor. Tabii bu sitoplazmanın içerisinde bulunan ribozom organelinin de yapısında doğrudan RNA var. Zaten birazdan bundan bahsedeceğim. Yani prokaryotlarda sitoplazmada ve ribozomda RNA molekülü var. Ökaryotlarda ise çekirdeğin içerisinde kloroplast ve mitokondri organelinin içinde, ribozomda ve bir de sitoplazmada serbest halde bulunan RNA molekülleri var. Şimdi bunun yapısında bulunan yapılara gelecek olursak, yapısında adenin, guanin, sitozin ve urasil olmak üzere 4 çeşit organik baz var. Dikkat edersek yapısında timin, yok. Timinle urasil yer değiştirdi. Pentoz şekeri olaraksa riboz var. Yani yapısında deoksiriboz yok. Bu ikisi asla RNA yapısında bulunan bir nükleotitte bulunamaz. Ve tabii ki her nükleotitin bir de fosforik asiti var. Şimdi bir RNA molekülüne baktığımız zaman fosfodiester bağları sayesinde oluşturulmuş tek zincirli bir yapı görüyoruz. Yani iki farklı polinükleotit zincirinin karşılıklı bağlanması asla söz konusu olamaz. Ama bu yapısında hidrojen bağının bulunmayacağı anlamına gelmiyor. Yapısında hidrojen bağı bazı çeşitlerinde var, bazılarında yok. Yapısında bulunan bu hidrojen bağı iki zinciri değil, bir zincirin kendi üzerine katlanması. Yani bu böyle durmuyor da örneğin şu şekilde kendi üzerine katlandığını varsayalım. Yani düz duracağına şu şekilde dönerek kendi üzerine katlandı. Bu şekilde aynı zincirin katlanması sonucu bazı çeşitlerinde hidrojen bağı bulunacak. Şimdi çeşitlerine gelecek olursak 3 çeşit RNA var. Bunlar mesajcı RNA, taşıyıcı RNA ve ribozomal RNA. Mesajcı RNA, yani bunu ben tek seferlik mesajcı diye söylüyorum. Normalde hep mRNA deyip geçeceğiz. mRNA şunu yapıyor. O büyük olan DNA molekülünden enzimler sayesinde oradaki şifreye baka baka o şifreye uygun bir mRNA üretimi yapılıyor. Ve üretilen bu mRNA da ribozoma gidiyor ve ribozoma şifreyi taşıyor. Taşıyıcı RNA, yani kısaca tRNA, bu ise mRNA'nın ribozoma getirdiği şifreye göre amino asitleri alıyor ve bu amino asitleri ribozoma getiriyor. Yani mesajcı RNA şifreyi taşıyor. Taşıyıcı RNA ise o şifreye uygun amino asitleri taşıyor. Ribozomal RNA ise doğrudan ribozomun yapısını oluşturuyor. Yani ribozomun var olmasının sebebi ribozomal RNA ve protein sentezi sırasında amino asitlerin birbirlerine bağlanmasına yardımcı oluyor ve orada aynı bir enzim gibi görev yaparak, ki asla enzim değildir, olamaz zaten. Enzim gibi görev yaparak peptit bağının oluşumunu sağlıyor. Ve ribozomal RNA'nın üretim yeri çok önemlidir. Daha önce soru olarak gelmişti. Çekirdekçikte üretimi yapılıyor ki hücre konusuna geçiyoruz. Az kaldı. Orada göreceksiniz. Çekirdek içerisinde çekirdekçik dediğimiz bir bölge var. Bu bölge rRNA üretiminden sorumlu. O yüzden çekirdekçikte rRNA'nın üretimi gerçekleştiriliyor. Şimdi bunların yapısına gelecek olursak şu mRNA görüntüsüdür ve tek zincirli zaten. Yani zaten hepsi tek zincirli. Tek zincirli, kendi üzerine katlanması da söz konusu değil. Yapısında bir hidrojen bağı olamaz. Şu ise tRNA görüntüsüdür. Bir zincir var ama bir zincir bakın belirli noktalardan katlanmalar yapmış durumda. İşte bu katlanmaların olduğu yerlerde hidrojen bağları var. Bu şekilde bir hidrojen bağı taşıyan yapıya sahip. Şu da rRNA görüntüsüdür. Tabii ki bu rRNA çok böyle standart bir görüntü değildir. Çeşit çeşit rRNA'lar var. Canlıdan canlıya da değişiklik gösteriyor. Bu yüzden bazısınınki daha büyük, bazısınınki daha küçük gibi farklı farklı rRNA molekülleri var. Ve aynı tRNA'da olduğu gibi onlarda da gene karşılıklı gelen şöyle bölgelerde hidrojen bağı mutlaka bulunuyor. Şimdi eskiden şöyle anlatılırdı. mRNA'da hidrojen bağı yoktur. tRNA'da hidrojen bağı vardır. rRNA'ya ise hiçbir şey söylenmiyordu. Yani vardır da demiyorduk, yoktur da demiyorduk. Ve burada hiçbir şey söylenmemesi yoktur algısı ortaya çıkardı. Ve bu yüzden rRNA'da sanki hidrojen bağı yokmuş gibi bir algı oluştu. Üstüne üstlük bu algının üstünden geçen süre sonucunda bir de bazı kitaplar yoktur diye de yazmaya başlayınca bu iş çığırından çıktı açıkçası ve maalesef şu an kitapların birçoğunda böyle bir yanlış bilgi süre geliyor ve gidiyor ve bunun düzeltilmesi gerekiyor. O yüzden kitaplarda yoktur diye bir şey görebilirsiniz. Bu benim hatam değil. Ben yanlış söylemiyorum. Vardır. Kanıtlıdır zaten oldu. ÖSYM de bunu böyle kabul etmek durumunda. Çünkü ÖSYM olmayan bir şeye, yani var olan bir şeye yoktur diyemez. Sormamayı tercih eder ama yoktur diyemez. O yüzden rRNA'da vardır. Ama bana göre bunun ayrıntıdır. Çok da önemli değildir ama buna yoktur demek yanlıştır. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda size nükleik asit konusunu anlatmaya çalıştım. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda konuya kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.